Merhaba arkadaşlar. Ben size Minecraft'ta nasıl kaynak paketi atacağınızı göstereceğim. Buraya .com yazıyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Sonra Minecraft kaynak paketlerine basıyoruz. Siz buradan istediğinizi seçin. Ben iki tane vardı, ben bir tane daha ekleyeceğim. Bunu böyle oyun resimleri, sonra tanıtım videoları falan oluyor. Öyle. Şimdi indire basıyorsunuz, genelde böyle şeyler olmaz ama sadece indir falan olur. Bilmem, işte böyle bir şeyler çıkar. İşte sizinki nasılsa 6 noktaysa ya da 7 noktaysa bir şeyler varsa. Şimdi yüklenecek böyle. Ben de durdurayım. Evet, yüklendi. Şimdi bunu basacağımızda bu çıkacak. Kapatın bunu. Kapatın, bunlar işimiz kalmadı. Şimdi şuradan araya basın. Basın sizin. İşte araya basın. Sonra o kaynak paketinizin ismini buraya yazın. Benimki neydi? Şimdi kopyalayacağım ben. Siz nasıl yazarsanız yazın. Sonra arıyoruz. Bu çıkıyor. Şimdi girelim. Ben bu modu yüklemiştim. Ay mod diyorum. Kaynak paketini yüklemiştim. Böylece şimdi kaynak klasörünü açın diyelim. Sonra böyle buraya atın. Ve kapatın. Tamam olsun. Sonra yeniden kaynak paketine basın. Burada olur. Sonra bunu böyle üstüne basın. İçeri alın. Sonra bir kere de şöyle üstüne tıklayın birkaç kere. Ondan sonra işte mod oldu. Mod diyorum. İşte daha bir mod diyorum ben. Öyle. Şimdi kaynak paketi oldu.
Herhalde şeyli bir mod. Aşağıda canavarlar falan var. Herhalde canavarlı bir mod bu. Bazılarının kendine özgü böyle üstleri falan alıyorlar. Böyle. Bunu da kapatacağım şimdi. <laughs>